Merhaba hanımlar, Sevcanın Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, daha önce sizinle bu ayıcığı örmüştük. Geçen haftada bu e, bebek askılı şortunu ördük. Şimdi bunlara bir e, takım yapıp ben yeni doğan seti haline getireceğim. Bunu genelde işte fotoğraf çekimi için falan kullanmak için ördüm ben. Bir de buna e, bu şekilde e, ayıcık kulaklı bir şapka öreceğim. Videoda ona başlayacağız. Şimdi bunu e, şortu ördüğüm bir ipe yeni başladım. İpten şöyle bir yani yarısı kadar kaldı. Bununla da şapkayı öreceğim. Zaten o da küçük bir şey olacak. Toplamda bu seti yapmak isterseniz eğer e, iki ip kadar, iki ipin hepsi de gitmeyecek. Öyle söyleyeyim, bir buçuk iki ip kadar bir ip gidecek. İpimiz yine kartopu elegance, gördüğünüz gibi renk numarası da burada. Eğer aynı rengi kullanmak isterseniz, daha önceki videolarda söylediğim gibi bu kadife iplere göre yani e, biraz daha ince ama e, örmesi vesaire gayet güzel oluyor. Çok da dökülmüyor. Şimdi eğer daha önceki videolarımı beğendiyseniz ve videolarım, e, yeniden videolarımı izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. E, tığımız üç milimetre. Ben böyle bir tane kulak ördüm. Şimdi bir tane daha beraber öreceğiz. İpimizin ucuna düğüm atmayı unutmuyoruz dökülmemesi için. E, biliyorsunuz kadife iplerde sihirli halkayla başlayamıyoruz maalesef. Yani başlayabiliyoruz ama biraz e, zor oluyor. İpi sıkılaştırırken kopabiliyor. Bu yüzden üç zincir çekerek başladım. üç zincir çekiyoruz. İkincisine, ikinci zincire iki tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle hemen ben birincisine de işaretleyicimi takacağım. İlk sık iğneye. Daha sonra üçüncüsüne bir, iki, diğer tarafına üç, beş oldu. Ve şurada da ikinci zincirin yine diğer tarafına denk geldi. Buraya da bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Böylece böyle bir yuvarlak oluşmuş oldu. Bu ilk sıramız. Şimdi ikinci sıramızda ilk sık iğneye bir, iki. Her sık iğneye artırma yaparak, yani her sık iğneye iki sık iğne yaparak bu sıramızı tamamlayacağız. Evet, sıra sonuna geldim ben. on iki sık iğnem oldu toplamda. Şimdi ilk sık iğnemize artırma yapıyoruz. Yani iki defa batıp sık iğne yapıyoruz. Diğerine bir tane, üçüncüye tekrar iki tane. Bu şekilde bir artırıp bir artırmadan örerek sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bir tek bir çift örerek sıra sonuna kadar geldik. Şimdi yine ilk ilmeğimize çift batıyoruz. Daha sonra tek, bir tek daha, tekrar çift batıyoruz. Yani bir çift iki tek olacak şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. İki tek bir çift sıra sonuna kadar geldik. Buraya yine ilk ilmeğimize çift batıyoruz. iki. Daha sonra bir, iki ve üç ilmeğe tek, tekrar çift, üç tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar öreceğiz. üç tek bir çift, çift şeklinde sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi artık bu sırayı artırıp eksiltmeden her sık iğneye bir sık iğne olacak şeklinde şekilde öreceğiz. Daha sonraki sırayı da bu şekilde öreceğiz. Yani iki sıra artırıp eksiltmeden öreceğiz. Daha sonra da kulağımızı bitireceğiz. Evet, iki sıra artırıp eksiltmeden ördüm. Sıra sonuna geldim tekrar. Buraya bir ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir de zincir çekiyorum. Daha sonra da kesip buraya bir düğüm atacağım. Dökülmemesi için dediğim gibi kadife ip dökülüyor. Daha sonra da bu iplerin uçlarını içeride sabitleyip fazlasını kesebilirsiniz. Bu şekilde bir iki tane kulağımız oldu. Şimdi şapkasını yapmaya başlayalım. Şimdi şapkayı yapmaya başlıyoruz. Ee, yine bu sefer üç değil de dört zincir çekerek başlayacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir sonraki zincire iki tane sık iğne yapıyorum. Şuraya yine işaretleyici taktım. Bir sonrakine üç oldu. Bir sonrakine bir tane yaptım. Baştakine dördüncü, beşinci. Şimdi yine son zincirin diğer tarafına altıncı sık iğneyi yaptım. Bir sonraki zincire bir tane daha yedi. Evet, son zincirime de sekiz tane sık iğne ile başlamış olduk. Evet, şimdi bir sonraki sık iğneye iki tane yapıyorum. Artık bu sırada her sık iğneye iki tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. bir, iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar iki, yani her sık iğnede artırarak devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde toplam on altı sık iğneden oluşan bir e, tabanım oldu. Bundan sonrasını sık iğne ile değil de e, trabzanla öreceğim ben. Biraz daha gevşek olması için. Şimdi buraya son sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra tığıma ipi doladım. Evet, bu şekilde trabzan yapıyorum. Şu zinciri ben işaretleyeyim. Yine burada sırayı birleştireceğiz. Şimdi buraya yine iki trabzan yaparak başladık. Bir sonrakine bir tane yapıyoruz. Bir sonrakine iki tane. Bu şekilde e, bir çift bir tek olacak şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi iki tek bir çift sıranın başına geldim. Buraya zincire işaretleyici takmıştık. Şimdi burayı bu zincirden ilmek kaydırmayla bu şekilde birleştiriyorum ve iki zincir çekiyorum buraya. Şimdi doladım. İlk trabzana bu şekilde yine çift batarak başladık. Çift battık. Bir sonrakine tek, yine bir sonrakine tek, diğerine çift. Bu şekilde bir çift iki tek yaparak yine sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar geldim. Ee, iki tek bir çift yaptık. Yine sıra sonunda çektiğimiz zincirle birleştiriyoruz. İki zincir çekip tekrar başlangıçta artırarak başlıyoruz. Şimdi bir çift üç tek yaparak devam edeceğiz. bir, iki, üç, dördüncüye yine çift yapıyoruz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Tekrar zincirden birleştirdim. Yine iki zincir. İlk ilmeğime iki trabzanla başladım. Yani artırarak bu sırada da bir çift dört tek yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. dört, buraya çift. Sıra sonuna kadar ördük. Yine birleştirdim. iki zincir çektim. İlk ilmeğime artırarak başlıyorum. Bu sırada da bir çift beş tek şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, beş tek bir çift sırayı tamamladım. Bu sırada da e, altı çift bir tek yaparak, aman bir çift altı tek yaparak sırayı tamamlıyoruz. Evet, altı tek bir çift ben bu sırayı da tamamladım. Ee, benim için bu genişlik yeterli. Çünkü dediğim gibi yeni doğan bir e, bebeğe yap, yaptım ben. Ee, eğer siz daha büyük yapmak istiyorsanız bu şekilde artırdığımız gibi yedi tek bir çift, sekiz tek bir çift bu şekilde artırarak devam edebilirsiniz. İstediğiniz boyuta gelene kadar. Bundan sonrasını artırıp eksiltmeden e, öreceğim ben. Yani her trabzana bir tane olacak şekilde devam edeceğim. Bir üç sıra kadar öreceğim. Tekrar boyutunu göstereceğim size. Şimdi e, ben üç sıra artırıp eksiltmeden ördüm. E, ama şurayı bir, bir sıra daha öreceğim. Yani toplam dört sıra artırıp eksiltmeden örmüş olacağım. O zaman bir boyuna bakalım. Şimdi biraz şöyle kısa geldi bana. O yüzden bir sıra daha öreceğim ve ondan sonra bitireceğiz.
E, bu arada ipim de bitti. E, son sıranın yarısına kadar falan ördü diyebilirim. Bir ip, yani bir ip şapka artı e, bu şortu örmüş oldum. Sadece son sıranın yarısı kaldı. Onu da ayıcıktan kalan bir ipim vardı. Şu kadar şöyle. Onu bağlayacağım şimdi. Bununla örmeye devam edeceğim. Evet, bu sırayı da ördüm, tamamladım. Şimdi bu boy yeterli. Yani dört sıra artırıp eksiltmeden örmüş oldum. Kulaklarını da bu şekilde dikeceğim. Burayı da yine e, bitirdikten sonra bir ilmek kaydırmayla birleştireceğim. Bir zincir çekip ipimi koparacağım. Buraya da yine düğüm atmayı unutmayın, dökülmemesi için. İpi de içinde yine sabitleyip keseceğiz. Evet, ben kulaklarını diktim. Ee, şöyle bir dikiş ipim vardı. Bununla beraber diktim. Ee, bu birleştirdiğimiz, zincir çektiğimiz kısım arkanın tam ortasına gelecek şekilde. Başlangıçta kulakların yanları, e, başlangıcın hemen yanlarına gelecek şekilde diktim. Aynı hizada ikisini de şöyle bir şapkamız olmuş oldu. Böyle ayıcık şeklinde. Dediğim gibi e, bu ikisine, şorta ve şapkaya bir tane ip gitti diyebilirim. Sadece bu şapkanın yarı sırasını, son sıranın yarısını diğer ipten ördüm. Eğer komple set halinde bu üçünü örmek isterseniz iki tane ip yeterli olacaktır. Hatta e, iki ipten şu kadar bir kısımda kalıyor yine. Eğer e, videomu beğendiyseniz, devamını gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.